Farklı geldi gözüme. Daha bir güzel geldi.
Bu koku bana çok ağır geldi. Hadi inşallah.
Başka bir şey de olmasın?
Merhaba arkadaşlar, Kan Çiçekleri iki yüz kırkıncı bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Peki arkadaşlar, dizinin hikayesi o kadar güzel olacak ki Dilan Baran'a hamile olduğuna dair çok güzel bir haber vermek üzere. Çiğhan'dan Dilan'a, teyze çok teşekkür ederim kardeşime rağmen geri döndüğün için. Sabiha, aşk insana ne yapar? Dilan, Baran'a, başım dönüyor, sanırım bunu ilaç olarak kabul ediyor. Baran, Dilan'a, başını döndüren şey Dilan'dan Baran'a, bu köşkten başka yerde asla yaşayamam, gitme yanımda kal. Baran, dört gün uzakta olsam bile seni özlüyorum. Daha farklı ve daha güzel görünüyordu gözüme. Dilan, bu koku bana çok ağır geldi. Gül, hadi umarım başka bir şey olmaz. Böylece arkadaşlar sonunda Dilan, Baran'la birlikte konağa geri dönecektir. Ancak bir anda sağlığı bozulur ve Dilan'ın başı döner. Baran sağlık durumu nedeniyle çok üzülecektir. Baran'a çok güzel bir haber vermek üzeredir. Bu haberi duyan Baran ve tüm aile çok mutlu olur. Öte yandan Cevahir, Baran'dan intikamını almak ister. Dilan'ı da öldürmeye çalışması muhtemeldir. Peki arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Baran Dilan'ı ve çocuğunu Cevahir'in elinden kurtarabilecek mi? Görüşlerinizi yorum bölümünde paylaşın ve arkadaşlar, daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.